Nerede kalmış baba? Geliyor değil mi?
Gelmiyor babaanne. Babam gelmiyor. Sen yasın beş evresi varmış biliyor musun? Mesela sen inkardaymışsın. Ben de senin gibiymişim. Bizim yasımızı korumamız gerekiyormuş. Bizim korkularımızla yüzleşmemiz gerekiyormuş. Usulüne göre gömülmeyen yas hiçbir zaman tam manasıyla iyileşemiyormuş.
Kardeş.
Bir saniye, bir dakika beni dinle. Ben inkarı bıraktım. İnkardan sonra ne geliyor bildin mi? Hı? Öfke. Aslan. Öfke geliyor. Terapi isteyene verilir. Sana bunu öğretmediler mi? Devin Akın. Bu ailede kimse senden terapi istemiyor. Sen bu ailenin psikoloğu değilsin. Sen bu ailenin gelinisin. Anladın mı? Şimdi az önce mutfakta söylediklerin için herkesten özür dileyeceksin. Devin, benim ailemden özür dileyeceksin.
Aslan.
Anne karışma.
Babaanne?
Oğlum nerede? Yusuf'um nerede? Yusuf'um gelecekti. Yusuf'um niye gel?
Dur, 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 dur. Babaanne, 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 babaanne. Bak bana, bak bana, bak, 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 bak. Tamam, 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 sakin, sakin. Gel. Kolonya getirsen hemen, kolonya getir. Kol, kol. Gel, gel, gel. Tamam, tamam, geçti. Bak biz buradayız, bak bana, bak bana.
Oğlum gelmiyor, oğlum gelmiyor.
Anne.
Gel.
Hadi Aslan geçelim.
İyi akşamlar.
Nasıl?
Daha iyi. Sakinleşti. Ama bu hafta denetimde olursa çok daha iyi olur.
Çok teşekkürler. Biz e, sizi geçirelim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
E, o zaman iyi geceler size.